Medine Mescidinde Hazreti Peygamber otururken sahabe bir gün gelip dedi ki ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman? Hazreti Peygamber dedi ki sorulan sorandan daha fazla bir şey bilmiyor. Peki yarın kıyametin kopacağını bilsek bugünümüz nasıl geçerdi?
Bol bol tövbe çeker, dua eder. İnsanlığın, Müslümanların kurtuluşu için bol bol dua ederdim. Hani Peygamber Efendimiz diyordu ya, yarın kıyametin kopacağını bilseydin elinde bir fidan dahi olsa onu dikiniz. Onu dikerdim.
Herhalde ibadet ederek geçer. Allah'a sürekli tövbe ederim herhalde hani beni affetmesi için. Çünkü kıyamet kopacağı zaman biliyoruz ki ahir zamanında hesap vakti gelecek ve sorular sorulacak. Hazır mıyız? Tabii ki hayır. Eksik, yani aciz varlıklarız. Maalesef eksiklerimiz var. İnşallah tamamlayacağız son nefesimizi vermeden. Allah nasip ederse.
Çocuklarımı toplardım etrafıma. Onlarla geçirirdim yani. Bir de küs olduğum insanlarla barışırdım.
Bilmiyorum ki, Allah'a yalvararak herhalde. Yakınlarımı koru, bizi cennetine al hep birlikte. Eşim, kardeşlerim, annem, babam. Öyle dua ederdim herhalde.
İbadetle geçerdi. Yapabilecek başka bir şey yok. Yani son günümüzse eğer geçmişteki günlere nazaran mecburen ibadet edip biraz da olsa günahlarımızdan affederiz kendimizi.
Tövbe ederdim günahlarıma. Allah'ın has kulu olmak için tövbe edeceğim. Onun rızasını kazanmak isterim.
Yani normal şartlarda Müslüman hazırlıklı olmalı. Yani özel bir planım yoktur daha doğrusu, hiç düşünmedim. Yani bugün nasıl yaşıyorsam kıyamet koptuğu zaman da öyle olmam gerekir.
Namaz kılardım. Sevdiklerimle konuşurdum. Yani kırdığım kalpleri toparlamaya çalışırdım. Onlardan hak isterdim.
Tevekküle geçiririm Rabbim, sabır ve tevekkül imanın en tamamlayıcı bir şeyidir, inancıdır. Tevekkül çok önemlidir.
Aslında her günümüz öyle geçmesi icap ediyor ama tabii ki bir hakikatle gerçekten böyle somut olarak yüz yüze gelmek daha farklı bir haleti ruhiye kazandırıyor insana. Muhtemelen bolca tövbe ederdim ve dua ederdim ve affım için ibadet ederdim.
Aslında şunu ihmal mi ettik acaba? Yarın kıyamet kopacağını bilsen ne yaparsın? Yarın senin kıyametin kopabilir belki. Bütün kıyamet, yani nedir kişinin kıyameti? Öldüğü gün kıyameti kopmuş oluyor kişinin. Yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışmak lazım. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmak lazım. Ama yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışmak lazım. Konuşan herkes güzel şeyler söyledi. Hiçbiri çirkin bir şey söylemedi. Doğru doğru söyledi ama şöyle olması gerekmez miydi acaba?
Yarın kıyamet kopacağını bildiğimizde yapacağımız iyilikleri veya tarzı ve tavrımızı her gün yapmamız gerekmiyor mu? Mesela çok tövbe etmem gerekir. Her gün tövbe etmen gerekir. Kıyamet kopmasa da. Annem babamı arayıp dua isterim. Her gün babanı anneni arayıp dua istemen gerekir. Elimdeki ağaç varsa onu dikmem gerekir mesela. Her gün yapman lazım bunu. Gibi. Yani hepiniz güzel şeyler söylediniz ama her an, her saniye, her dakika hem kıyamete hem ölüme hazır olmak gerekir. Ölümü böyle yeneriz. Ölümü öldüren Allah'a binlerce hamdolsun. Biliyorsunuz mahşer gününde ölüm şöyle olacak. Mahşer gününde cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme. Sonra denilecek ki ey cehennem ehli bakın ve ey cennet ehli bakın. Herkesin görebileceği şekilde. Ey cennet ehli ve cehennem ehli bakın denecek. Herkes bakacak. Acaba bir genel bir af mı geliyor yoksa başka bir şey mi? Cennetlikler merak içinde, heyecan içinde, cehennemlikler korku içinde bekliyorlar. Onlarda da bir ümit, bir ümit, acaba Allah bizi affedecek mi diye. Bir koç getirilir Sırat Köprüsü'ne. Allah emreder, o koç boğazlanır ve denir ki ölüm öldürülmüştür. Ölümü sembolize eden koç getirilir. Yani artık yeni bir alem, yeni bir kural konuyor. Sünnetullah, Allah'ın koyduğu kural. Bundan sonra ölüm yok artık. Cennetlikler cennete haydi, cehennemlikler cehenneme. Onun için hele hele dünyanın zalimlerini, dünyanın gaddarlarını, insan öldürenlerini, soykırımı yapanları, din kırımı yapanları, insanlar üzerine bomba yağdıran zalim, gaddar ve ahlaksız ve imansızları görünce yaşasın ki ölüm var diyoruz. Yaşasın ki ölüm var. Ve yaşasın herkesi Allah ölümde eşitleyecektir. Evet, Cenab-ı Allah efendim akıl, şuur ihsan eylesin herkese.